Şimdi şirketimize veya şahsımıza gelen e-tebligatları Dijital Vergi Dairesi'nde nasıl görüntüleriz onu anlatacağım. Şimdi Dijital Vergi Dairesi'ne girdik. Sağ üstte kullanıcı girişi var. Tıkladık oraya. Burada şirketin veya şahsın TC kimlik numarası, şifresi ya da şahsla normal bir vatandaş giriş yapacaksa E-Devlet'e giriş yapacağız zaten. Şirketler için vergi numarası ve vergi şifresi. Bunları vergi dairesinden alabiliyoruz. Şimdi buraya doğrulama kodunu girelim. Giriş yap dedim. Sol tarafta e-tebligat menüsü var. Oraya tıkladık. İşte şirketin ünvanı çıktı. Burada tebligatlar çıktı. Birincisi şunu söyleyeyim. Sağ tarafta bilgileri güncelle var. Buraya tıkladığım zaman işte cep telefonu, e-posta güncelleyebiliriz. Yani bunları yapmamızın faydası güncel mail adresini yazarsak, telefon numarasını yazarsak anlık bildirim gelir. Oradan takip edebiliriz. Aşağı iniyorum. Sol tarafta Gelir Dairesi Başkanlığı tarafından verilen tebligatlar var. Sağ tarafta diğer kurumlar var. İşte İçişleri Bakanlığı olur, trafik cezası olur, Ticaret Bakanlığı olur, şirket için ama şahıs için de trafik cezası buradan görebiliriz yani. Bu şekilde.